Van Kalesi'ndeyim, zirvedeyim. Tepeden bütün Van 360 derece görünüyor. Şöyle. Yine derin bir sessizlik. Şurada kaleye çıkan merdivenler var. Müthiş. İçeride 7 cami, 4 kilise kalıntısı olduğu bilgisi var. Ama sadece bu camiyi görüyorum. İleride Van Denizi müthiş. Buraya göl denmez ya. Bu müthiş değil yani, bu göl falan değil. Göz alabildiğine. Sonsuzluk. Şöyle tekrar geleyim. Bu taraftan da görelim. Az önce yukarı çıkarken golf arabaları gibi bir seçenek önermiştim ama daha sonra bunu revize ettim. Düşündüm. Arka planda böyle tarihe zarar vermeyecek şekilde bir teleferik düşünülebilir. Çok da güzel olur. Paralı olur. 50 liraya kıyan yukarı çıkar. İnanıyorum ki Vanlıların çoğu burayı görmemiştir. Çıkamaz da zaten. Zor. Çok yüksek. Sarp. Yürüyüş yolu da ne kadar kolaylaştırsan da çıkılması zor. Evet, her yere bir çözüm ürettik. Bir hayatımıza çözüm üretemedik. Gelelim şöyle, bayrağımız da yukarıda. Gözünü sevdiğimin bayrağı. Evet, inişe geçelim. Her çıkışın bir inişi var. Tepede kimse durmuyor. Şöyle inelim ufak ufak. Tabii ki kale olunca gıda ve su mutlaka içeride bir yerde vardır. Su kaynağı ve tahıl ambarı yapmışlardır. Şu alanlar belki o amaçla kullanılabilir.
Herhangi bir kuşatmada içeride bir yıl veya daha fazla idare edecek şekilde gıda stoğu ve su lazım. Şöyle şehre bir kere daha bakalım. Kapının altından geçelim ve bitirelim inşallah. Şöyle döneyim. Ben şehri sevdim yukarıdan. Buradan güzel. Yukarıdan bakınca Van güzel şehir. Vanlıları da oldum olası sevmiştim. Van da güzel şehir. Kapıdan geçelim. Kapıda da böyle bir Selçuklu esintisi var. Taşın arka tarafını yazmışlar da yazmışlar. Herkes tarihe bir şey bırakmış. Karaktersizlik adını yazmış. Onu yazmış, bunu yazmış. Şöyle gelelim. Cami bu. En korunaklı cami bu. Şöyle aşağı inelim. Yavuz kolay gelsin. Allah razı olsun. Kendine iyi bak.
Bir şey istedin abi.
Efendim? Su içtim Yavuz'dan. Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın gençler. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Şöyle yürüyelim. Okuyor musun Yavuz?
Evet abi.
Aferin sana. Ne okuyorsun?
Şehit Kemal.
Aferin. Kaçtasın?
7.
7. Aferin, aferin. Derslerine iyi bak. Ahlakına iyi bak. Kendine iyi bak. Evet. Böyle. Bu taşın üstünde yürümek de zor. Tabii ki böyle yapmak zorundalar çünkü kar yağdığı zaman düz bir alanda şu bazalt taşın olduğu yerde mesela şöyle bir taş döşeseler olmaz. Yürünmez, kayar, düşer. Böyle bir engebeli taşlar olması o yüzden önemli. Bu da yürüyüşü zorlaştırıyor. Dediğim gibi teleferik buraya şart. İlerleyen yıllarda yapılır. Ben vali olsam hiç düşünmezdim. Buraya kondurdum bir tane teleferik. Hatta dönüşte Van için düşüncelerimi yazdığımda bir teleferik söylerim. Van'ın en büyük problemi bence şehir merkezindeki bakımsızlık. Burada da söyleyeyim, inanılmaz bir toz var. Sanki böyle şehrin üstüne toz yağdırmışlar gibi. İnanılmaz. Tabii içerideki son dönem yapılan çalışmalardan dolayı da bu artmıştır ama bu kadar tozlu bir şehir, bu kadar toz dökülen, yağan bir şehir görmedim. Her yer toz altında, ağaçların üstü öyle. Sanki çimento fabrikasının gölgesinde bir şehir gibi ya. Üzüldüm. Şehir merkezini hiç sevmedim. Yapılanma güzel, binalar, işte şehir planı güzel ama çok kötüydü ya. Çok üzüldüm. Yani şehirde toplu bir böyle bir Renovasyon gerekli. Acilen. Buradan da bitirelim. Ve son.